Roma Fenerbahçe finalindeyiz. Messi vurdu ve gol attı. Mourinho'nun sevinci. Herkese merhaba. Bugün F C yirmi beşte on yıl aradan sonra Fenerbahçe'yi şampiyon yapmaya çalışacağız ve ayrıca Avrupa Ligi'nde ilerleyebildiğimiz kadar ilerlemeye çalışacağız. Evet, biliyorsunuz Fenerbahçe on senedir Süper Lig'de şampiyon olmaya çalışıyor. Bildiğiniz gibi şampiyon olamıyor. Bugün Fenerbahçe'yi en azından F C yirmi beşte şampiyon yapmaya çalışacağız. Transfer de yapacağız tabii ki de. Bu arada videonun başında dediğim gibi ayrıca Avrupa Ligi'nde de şampiyon yapmaya çalışacağız Fenerbahçe'yi. Yeni teknik direktör kariyeri diyorum. Bu ne lan? Ne geldi? Ödül geldi. Hediye geldi. Ne bu bandana abi? Bandanayı ne yapayım ben ama? Mevcut kadro... Abi mevcut kadroları kullan diyeyim, konuşamadım lan. Yeni teknik direktör ol. Hayır lan, hayır hayır, geri gel. Hayır, geri gel. Me- ge- ge- gerçek teknik direktörle oynayacağım. Jose Mourinho ile oynayacağız. Evet. Jose Mourinho ile Fenerbahçe'nin başındayız. Transfer bütçemiz yirmi sekiz milyon euroymuş. O yirmi sekiz milyon euronun üstüne bayağı bir ekleyeceğim bu arada. yüz milyon euro falan ekleyeceğim. Önemli olan Fenerbahçe'nin şampiyon olması. Fenerbahçe'yi şampiyon yapacağız bugün. Ne olursa olsun yapacağız. Fenerbahçe'ye yüz milyon euro geliyor. Zengin bir iş adamından yüz milyon euro geliyor Fenerbahçe'ye. Sezonu oluşturdum bakalım. Fenerbahçe'yi F C yirmi beşte şampiyon yapabilecek miyiz? Umarım şampiyon oluruz ve Avrupa Ligi'nde de ilerleyebildiğimiz kadar ilerleriz. Kariyerimizi oluşturduk. Kadroya bakacağım. Fenerbahçe'nin kadrosuna ilk defa bakıyorum F C yirmi beşte. Kadromuz bu şekilde. En-Nesyri'yi forvete alacağım direkt. Dzeko'yu yedeğe çektim. En-Nesyri oyunda daha iyi çünkü. Her ne kadar gerçek hayatta iyi olmasa da oyunda iş yapıyor arkadaşlar. Emre Mor var burada. Vay be. yirmi, yirmi yedi yaşında değil mi? Yo, yirmi altı yaşında. Hala wonderkid herif ya. Hala bir patlama bekliyoruz Emre Mor'dan. Hala patlamasını bekliyoruz ama adam patlamıyor ama. Mert Hakan var. Mert Hakan'ı yedekte bırakacağım. Ratingi yetmiş bir düşükmüş Mert Hakan'ın. Amrabat var. Amrabat'ı Oğuz Aydın'ın yerine alacağız. Şöyle İsmail'in yerine koydum Amrabat'ı. Kadroda o kadar rotasyon oyuncusu var ki gerçekten hani kanat olarak çok fazla var. Gel, çok fazla kanat var abi ya. Yani Saint-Maximin'i, Tadic'i, İrfan Can'ı, Kostic'i, Cengiz Ünder'i falan filan abi. Bir de Ryan Kent var üstüne yani. Oğuz Aydın var. Emre Mor da var. Bunları, bunların hangi birisini kullanacaksın? Gerçekten Fenerbahçe'yi tebrik ediyorum. Sağ bek için Dani Carvajal'e bir teklif götüreceğim. yirmi sekiz nokta dokuza alabiliyormuşuz. Teklifi götürelim bakalım Carvajal'e. Real Madrid'den Real Madrid'in as, as sağ bekini çekebilecek miyiz göreceğiz. Transfer ücreti yirmi sekiz nokta dokuza anlaşabiliyorduk orada. yirmi sekiz nokta dokuz diyelim, şöyle teklif yap dedim. Anlaştık. Güzel. yirmi dokuz nokta dokuz mu verdim lan ben? Sıkıntı yok. yirmi dokuz nokta dokuz da gayet iyi. Adamın seksen altı reytingi var abi. Sözleşme görüşmesine geçelim. Çok önemli rolünü veriyorum. Tabii ki de çok önemli rolünü alacak. üç yıllık sözleşme diyelim. bir yıllık istiyor. Abi bir yıllık olmaz. iki yıllık yapalım senin. Şöyle. Serbest kalma bedelini yok saydım. Maaş.
Ha, şu an iki yüz altmış bin alıyormuş. Tamam, yüz seksen bin verelim. Bir de üstüne şöyle beş yüz bin euro imza primi verelim. Abi Daniel Car- Carvajal yani. bir buçuk milyon euro imza primi istiyor. İmza primi direkt çok istiyor ya. Adam direkt bir milyonu götürecek cebe. Şöyle sekiz yüz bin diyelim. Tamam. Kabul etti. sekiz yüz bin euro imza primini, yüz seksen bin haftalık alacak. Haftalık bakın. Haftalık yüz seksen bin euro. İnanılabilir bir rakam değil tabii ki de bizim için. Adamlar kazanıyor ya. Carvajal'i çektik abi. Evet. Biraz gerçekçilik dışına çıkacağız ama F C yirmi beş burası. Lionel Messi'yi transfer edeceğim. Messi'yi on sekiz milyon euroya çekebiliyorum. Ha, serbest kalma bedelini ödeyerek de alabiliyorum. kırk dört milyon euro. Ben kulüple görüşmelere başlayacağım. Çünkü on sekiz milyon euroya Messi'yi alabiliyorum abi. otuz sekiz yaşında ama Messi'yi Miami'den çekebiliyorum. Şimdi Messi'ye on sekiz nokta bir milyon euro teklif ediyorum. Tadic'i istiyorlar. Ha, Tadic'i istiyorlar. Tadic'i takas oyuncusunu çıkar. O zaman şöyle yapalım. yirmi beş milyon euro teklif edelim. Gerginlik biraz arttı çünkü Messi'ye sonuna kadar değer. yirmi beş milyon euroyu kabul ediyor Miami takımı ve Messi ile sözleşme görüşmesine geçiyoruz. Ulan geçen Rebuild'de Beşiktaş'la Beşiktaş'a Ronaldo'yu almıştık. Şimdi bu arada Messi'nin maaşı yirmi binmiş lan haftalık. Bu yani bu gerçek değil tabii ki de, gerçek hayatta daha fazladır. Burada galiba yaşına göre. Ratingi de seksen sekiz bu arada ya. Abi çok iyi transfer olacak. Biraz gerçekçilik dışına çıktık dediğim gibi ama önemli olan Fenerbahçe'nin şampiyon olması şu an. Fenerbahçe için her şey. Abi çok önemli rolünü veriyorum tabii ki de yani bir zahmet. iki yıllık anlaşalım. Güzel, iki yılı kabul etti. Serbest kalma bedelini yok saydım. Messi'ye şöyle seksen bin verelim haftalık. Bir de imza primi üç yüz bin verelim. Kabul edecektir diye umuyorum. Kabul ediyorlar, güzel. Yani Messi'ye seksen bin az bile. Ve Messi için evet ayrı özel bir ayrı bir klip hazırlıyorlar. Mourinho ile Messi'yi gördük. Messi antrenman yapıyor, hazırlanıyor. Lionel Messi Fenerbahçe'de, herkes aynı fikirde olmak zorunda değil ama bana göre dünyanın en iyi oyuncusu Messi ve Mourinho ile Messi'yi görüyoruz. Messi'nin üstünde Fenerbahçe forması on bir değil abi, on numarayı giyecek Messi. Onu ayarlayacağım. yirmi beş milyon euroya Messi'yi Fenerbahçe'mize transfer ettik. Szymański var orada. O arada doksan mı? Ocak ayına kadar bu şekilde sol kanatta Tadic oynayacak. Sağ kanatta Messi. Saint-Maximin de oynayabilir aslında ama şu an Tadic reytingi daha yüksek olduğu için ve tecrübeli olduğu için ikisi de Messi ile Tadic. Sağ kanatta Messi, sol kanatta Tadic oynayacak. En-Nesyri oynayacak. Şimdi bize lazım olan bir orta saha. Evet, bir orta saha. Hatta bir dakika, şöyle yapabilir miyiz? Yaparız abi tabii ki de. Szymański sağ kanada çekip Messi'yi ofansif orta sahada oynatabiliriz. Saint-Maximin de oynayabilir as- aslında. Bir dakika. Şöyle sağ kanatta oynayabilir Saint-Maximin. Güçlerine bakacağım. Saint-Maximin koşusu daha iyi. Szymański'nin şutu daha iyi falan. Pası daha iyi. Sağ kanatta Saint-Maximin oynasın. İki kanatta da sol ayaklı olmasın abi. Szymański Messi'nin yedeği olarak kalsın. Messi on numara pozisyonda oynayacak ofansif orta sahada. Sol beke transfer gerekiyor gibi. Oosterwolde yetmiş beş çünkü. Şimdi abi bu arada Kostic de var ya seksen ikilik. Bir sol bek transfer edeceğim. Acuna var. Acuna yirmi beş milyon euro piyasa değeri varmış. Jordi Alba var. Acuna'ya bakalım mı? Acuna'ya bir transfer teklifi götürelim. seksen üç reytingi var. yirmi yirmi dört götürelim. yirmi dört milyon euro diyelim. İrfan Can Kahveci istiyorlar. Üstüne on bir nokta sekiz milyon euro istiyorlar. Yani İrfan Can'ı oynatmayacağım aslında. Olabilir yani bu teklif. Şöyle diyelim. Yeni transfer ücreti teklif et. O zaman abi sekiz milyon euro artı İrfan Can. on milyon euro diyorlar. Şimdi abi biz buradan karlı çıkamayız ama. Karşı teklif diyelim. Takas oyuncusunu çıkardım. Şöyle yirmi beş nokta dokuz milyon euro teklif ettim. Kabul ediyorlar. Tamam. Acuna ile de anlaştık. yirmi altı milyon euroya. Haftalık maaşı konuşalım. Sözleşmeyi konuşalım Acuna ile. Acuna görüşmek için geldi. Çok önemli rolünü kabul ediyoruz tabii ki de. Oosterwolde'nin yerine oynayacak. iki yıllık sözleşme diyelim. Serbest kalma bedeli altmış iki milyon. Tamam, altmış iki milyonu kabul edelim. altmış ikiye de gitsin abi. İmza primi dört yüz altmış bin. Gol yenmeyen maç beş olunca beş yüz on bin alacak. Kabul edelim, tamam. Hiç uzatmayalım. Acuna'yı alalım abi. Sol beke bir ihtiyacımız vardı. Acuna'yı aldık. Marcos Acuna River Plate takımından Fenerbahçe'ye transfer oluyor. Amrabat yetmiş sekiz. Bir sağlam bir orta saha çekebilirim aslında oraya. Hatta çekeyim abi. Şöyle paramıza bakayım ama bir kaç paramız kaldı? yirmi sekiz milyon euromuz kaldı. Tamam, bir oyuncu arayalım. Bir orta saha çekelim ve rebuild'imizi başlatalım. Transfer merkezine birkaç oyuncu ekledim. Daha doğrusu iki oyuncu eklemişim. Onlardan biri İlkay Gündoğan seksen yedi ratingle, biri de Luka Modric otuz sekiz yaşında. Önce İlkay'la şansımızı deneyeceğim. Oyuncu değişimi diyelim. Kanat oyuncuları. İrfan Can'ı kullansam yine paramız yetmez. Sebastian Szymanski'yi kullansam o zaman da Messi'nin yedeği kalmaz. Kaleciler, bekler, kanat oyuncularından İrfan Can diyelim. Transfer ücreti olarak da yirmi yedi milyon euro teklif edelim. Bakalım ne diyecek. Direkt elli milyon euro istiyor. Yok abi. Görüşmeyi sonlandır. O zaman biz Modric'e gidiyoruz. Adam on üç milyon euroyu bile kabul ediyor ya. O zaman sana on üç nokta bir milyon euro teklif edelim Modric. Ne diyor? Tadic artı bir nokta sekiz milyon. Yok, hayır. Tadic'i vermem. on dört. Direkt on dört. Mourinho da eski takımıyla görüşüyor bu arada ve Modric'i kabul ediyorlar. on dört milyon euroya anlaştık Modric'le. Sözleşme görüşmesine geçiyoruz. Çok önemli rolünü kabul ettik. otuz, otuz sekiz yaşındaki tecrübeli orta sahayı alıyoruz şu an. iki yüz bin euro maaşı varmış. yüz elli bin, yüz kırk bin verelim. İmza primi de beş yüz bin verelim. Teklif yaptım. Kabul ediyorlar. yüz kırk bin alacak haftalık Modric. Modric'e değer abi. Modric için de özel sahne hazırlamışlar. Modric topu imzalıyor burada. Geçtim abi. Luka Modric'i Real Madrid'den çekiyoruz. B K O'ya iki tane transfer teklifi geldi. Biri Wolfsburg'dan, yok Wolverhampton'dan biri on altı milyon euroluk teklif. Ona bir bakalım. on dokuza kadar yükseltebiliyormuşuz. B K O'yu satıp bir şeyler yapabiliriz. Stopere belki. on dokuz nokta dokuzdu değil mi? Evet. Teklif yap diyorum. on altı nokta dört diyorlar. on sekiz nokta dört dedim. Kabul ediyorlar. B K ile anlaştı Wolverhampton. Porto ile hiç görüşmeyeceğim abi. B K ile anlaştılar. Evet. B K O'ya güle güle diyoruz. Görüşmek üzere diyoruz. Verdiğin hizmetler için teşekkür ederiz B K O. B K O'yu uğurladık. on sekiz milyon euroya anlaştı Wolverhampton. Güzel bir bonservis getirdi takımına B K O. Cengiz Ünder'e teklif geldi bu arada, onu gördüm. David Alaba'ya teklif götüreceğiz. yirmi beş nokta altı milyon piyasa değeri varmış. O zaman oyuncu değişimi diyelim. Kanat oyuncuları İrfan Can'ı e, takasla kullanacağız. Üstüne sekiz milyon euro dedim. Bakalım ne diyecekler. on altı milyon istiyorlar İrfan Can'ın üstüne. Artı yüzde beş sonraki satıştan pay istiyorlar. on üç diyelim. on üç kabul ederler. Evet, on üç milyon euro artı İrfan Can'ı veriyoruz. David Alaba için seksen beş reytingi var. Stoperin bel kemiği olabilir yani. Yeterince bütçemiz var. Bir yıllık istiyorlar. iki yıllık diyelim şöyle. Kabul edelim. Serbest kalma bedeli olmasın. yüz yetmiş bin haftalık David Alaba'ya veriyoruz. David Alaba da kulübümüze hoş geldi. İrfan Can'ı verdik Real Madrid'e. Real Madrid'e İrfan Can transfer oldu bu arada. Arda Güler'in arkadaşı olarak. Ve David Alaba'yı çektik takasta. Üstüne on üç milyon euro verdik. Cengiz'e ve Ryan Kent'e teklif gelmiş. Takas teklifi mi? Raşit sayı veriyorlar. Hayır abi. on üç nokta altı yüz dedim. on üç nokta altı yüze anlaştık. Djiku, David Alaba ikilisini göreceğiz stoperde. Daha fazla bozmak istemiyorum kadroyu. Bu şekilde simüle edeceğiz. Gayet iyi bir kadromuz var şu an. Ocak ayına doğru, ocağın dokuzuna doğru simüleye başlayalım. Kadromuzu gördünüz bu şekilde. Daveti geçiyorum. Hazırlık turnuvasını geçtim ve Ocak ayına doğru simüle ettik. İlk maçımız, ilk sınavımız Antalya deplasmanında olacak. Antalya Spor deplasmanındayız. Gerçek maçın skoru iki sıfırdı. Burada da üç iki kazanıyoruz tek farkla. Güzel. İkinci maçımız Fenerbahçe derbisi, Kadıköy'de oynuyoruz. iki bir kaybediyoruz lan Beşiktaş'a. Allah Allah. O kadar lan uzay takımı kurduk. Beşiktaş'a kaybettik. Konyaspor deplasmanında da kaybediyoruz. Ne oluyor lan? Adana Demirspor'la içerideyiz. iki sıfır kazandık. Yalnız o iki mağlubiyet gerçekten çok canımı sıktı. Neyse, futbol bu. Top yuvarlak diyelim. Göztepe deplasmanındayız. bir sıfır kazandık. Ya skorlar da çok tatmin etmiyor öyle açıkçası. Acaba bir şey yanlış mı yaptık anlamadım. Kasımpaşa'yla içerideyiz. Kadıköy'deyiz. bir bir berabere kaldık. Abi ne oluyor ama ya? Bodrum Spor, Bodrum F K deplasmanı iki bir kazandık. Güzel. Messi sergilediği performans falan filan. Maçın oyuncusu olmuş galiba. Evet, ilk Avrupa Ligi maçı ilk Fenerbahçe Çaykur Rizespor maçındayız. iki sıfır kazandık. Yani yanlış yaptığımız bir şey de yok. Twente deplasmanındayız. İlk Avrupa Ligi maçımızı kaybetmiştik. Deplasmanda bir sıfır yeniyoruz Twente'yi. Yani skorlar gerçekten hiç tatmin edici değil. Hatay Spor deplasmanındayız. iki iki berabere kaldık. Ligde gerçekten sıçtık batırdık şu an. Yani ligde de şampiyon olamayacağız galiba. Sivas Spor maçındayız. İçeride oynuyoruz. beş iki. Güzel. üç farkla beş gol atarak evimizde kazandık. Ve Manchester United maçındayız. Evet. Manchester United'la içerideyiz. bir sıfır kaybettik. Kayseri deplasmanındayız. Pastırma olmayalım. iki bir kazandık. Güzel. Trabzon maçından önce dur. Trabzonspor'da içeride bir bir.
Aa! Ligde bayağı gerideyiz. Galatasaray lider galiba, evet. Ay am diyeceğim galiba buradan dönmeyecek gibi. Neyse en azından bir Avrupa'ya bakalım biz. En-Nesyri kırmızı diyor. Messi yorgun. Acaba Messi'nin yorgunluğu mu tetikliyor bilmiyorum. Tadic de çok düşmüş bu arada. Tadic yerine Kostic'i koyacağım. Szymański. Szymański oynasın. Szymański sağ kanatta oynasın. Hatta sağ kanatta Messi oynasın. Szymański ofansif orta sahada oynasın. Hedef forvet değil abi. Gol makinesi rolünü veriyorum En-Nesyri'ye. Dizilişi de bu şekilde değiştirmiş olalım. Tadic'i kesiyorum çünkü hem düşmüş hem de yeri sağ kanat değil yani. Asıl mevkisi sağ kanat değil Tadic'in. En-Nesyri kırmızı kartlıydı galiba. Alanya deplasmanında üç bir kazandık. Szymański maçın oyuncusu olmuş. A Z Alkmaar deplasmanı. Hadi Av- Avrupa Ligi'nde artık bir galibiyet alalım. üç sıfır kazanıyoruz. Güzel. Yine Szymański maçın oyuncusu seçilmiş. Galatasaray derbisindeyiz. Kadıköy'de on Kasım'da bir bir berabere kaldık. Ligde sıçtık batırdık yine. Başakşehir deplasmanındayız. İstanbul'dayız. Başakşehirli Başakşehir'i üç bir yendik. Yine ikinci bitirirsek harbiden söveceğim bu arada. Slavia Prah'la bir bir berabere kalıyoruz. Ama bakayım Slavia Prah'ı bile yenemiyoruz ya. Gaziantep'le içerideyiz. iki bir kazandık. Slavia Prah'ı yenemedik. A- acaba Avrupa Ligi'nden çıkabilecek miyiz? Onu bile, ondan bile şüpheliyim şu an. Samsunspor'dayız. Samsunspor maçını iki bir kazandık. Atletik Bilbao maçındayız. İçerideyiz. Hadi abi Kadıköy'de güzel bir galibiyet alalım şöyle. iki sıfır kazandık. Güzel. Eyüpspor Arda Turan'a karşıyız. iki sıfır kazanıyoruz. Maşallah diyelim. Ben zaten ne zaman maşallah desem Rebuild'lerde bir şeyler oluyor. Bak dedim bir sıfır yenildik Bodrum'a. Mesela Olimpik Lyon maçı var sırada ama araya transfer dönemi giriyor. Transfer dönemi girdi araya. Lige, lige bakalım hemen. Ligde Avrupa Ligi'nde pardon on birinciyiz. Çok da kötü değil bu arada on birinci. on puanla on birinciyiz. Galatasaray beşinci bu arada. O Tottenham birinci. Beşiktaş dokuzuncu. Tamam, en azından ilk yirmideyiz. Bu arada Türkiye Kupası'nda Bodrum'la oynayacağız ilk maçımızı. Türkiye Kupası'nda artık gerçekten finale kalmak istiyorum. Ligde aa güzel, ligi yakalamışız lan. Ligde şu an dördüncüyüz ve Beşiktaş'la aramızda, yani liderle aramızda dört puan fark var. Şampiyon olma ihtimalimiz hala var yani. Kadroya bakalım. seksen altıya düşmüş Messi bu arada. En-Nesyri seksen dörde yükselmiş. Szymański seksen bir olmuş. Kadroda öyle çok değişik bir şey yok. Kadromuz hala aynı. Gol krallıklarına bakacağım. Avrupa Ligi'nde gol kralı Lucas Warlick, Bruno Fernandes, Victor Osimhen beş gol atmış. Fenerbahçe'den kimse var mı? Rafa Silva falan. Bizden kimse yok gol krallığında. Çok gol atamamıştık zaten. Asist krallığında bizden yine kimse yok. Gol yenmeyen maçta Muslera dört gol yememiş. Daha doğrusu dört maçta gol yememiş Muslera. Livakovic var bizden. üç maçta gol yememiş. Güzel. Mert Günok var. Kırmızı kartlar falan. Bunlara geçelim. Süper Lig'e gelelim. Süper Lig'de gol kralı şu an En-Nesyri on sekiz golle, Davidson, Rafa Silva, Joao Mario, Ciro Immobile. Bizden Messi var sadece sekiz gol atmış. En-Nesyri var altı gol atmış. Ben En-Nesyri'yi galiba öncü forvet rolü verdiğim için gol at atmıyor. Onun rolünü değiştirdikten sonra bakalım nasıl bir değişiklik olacak. Szymański altı gol atmış. Asist krallığında Mertens altı asistle lider. Bizden Kimse. Ha, Saint-Maximin var üç asistle. Asist krallığında da yokuz. Gol yenmeyen maçta Volkan Babacan birinci. yedi maçta gol yememiş. Ertuğrul Çetin mi? Ertuğrul Çetin mi oynamış lan kalede? üç maçta gol yememiş. Livakovic'ten önce Ertuğrul geliyor. Livakovic de bir maçta gol yememiş. Bizim oyuncular kaç gol atmış? Abi bu ne ya? Öne çıkan bir golcü yok. Çünkü galiba ben o öncü forvet rolünü vermediğim için En-Nesyri'ye. Şimdi verdikten sonra bakalım nasıl bir değişiklik olacak. Szymański sekiz gol atmış. beş asist yapmış. Messi sekiz gol atmış. En-Nesyri altı gol atmış. Dzeko dört gol atmış. Modric üç gol iki asist. Saint-Maximin üç gol dört asist. Djiku iki gol. Mert Hakan da atmış. Evet, istatistikler bu şekilde. Abi emin olacağım. En-Nesyri'ye gol makinesi rolü verdiğime emin olduktan sonra dört Haziran üç Haziran'a doğru simüle başladım. Ocak ayında hiçbir transfer yapmayacağım. Takımı bozmayacağım abi. Bu şekilde devam. Olimpik Lyon maçımız var. UEFA Avrupa Ligi'nde Kadıköy'deyiz. Şükrü Saraçoğlu stadındayız. bir sıfır kazandık. En-Nesyri atmış golü galiba. Maçın oyuncusu seçilmiş. Samsun Spor maçındayız. Kadıköy'de iki iki berabere kaldık. Bu beraberliklerin olmaması lazım ama ligde şu an gayet çekişmeli bir durum var. Hani ligden kopmuş değiliz. iki bir kazanıyoruz bu arada Midtjylland maçını. Gaziantep maçı var sırada. Şubat'a geçtik. Gaziantep deplasmanındayız. bir sıfır kazandık. Szymański maçın oyuncusu seçilmiş bu arada, orada sağ tarafta gördüm. Ee, son on altı turunda Bodrum'u iki sıfır eliyoruz. Çeyrek finaldeyiz. Tek maçlı e, sistemse. Beşiktaş deplasmanındayız. dört sıfır kazandık. Szymański maçın oyuncusu seçilmiş. Beşiktaş'ı yani darma duman etmişiz. Sağdan silmişiz. Union, e, Saint-Gilloise. E, bu arada son on altı turunda ilk maçı yendik. Saint-Gilloise maçını. Fenerbahçe Antalyaspor iki bir kazanıyoruz. İçeride Saint-Gilloise'la içerideyiz. İlk maçı iki sıfır yenmiştik. Saint-Gilloise'a karşı iki bir kazandık. İkinci maçı da Eyüpspor maçındayız. Eyüpspor'u dört iki mağlup ettik. Güzel skorlar almaya başladık. Beşiktaş deplasmanın, daha doğrusu Beşiktaş Fenerbahçe maçındayız. Çeyrek finalde Türkiye Kupası'ndan elendik. Beşiktaş üç iki eledi bizi Türkiye Kupası'ndan. Her rebuild'de olduğu gibi Türkiye Kupası'ndan eleniyoruz yine. bir bir berabere kaldık Kayseri Spor'da. Porto maçındayız. Son on altı turunda iki bir yenildik lan ilk maçı. İçeride evimizde iki bir yenildik. Sivas deplasmanındayız. iki iki berabere kalıyoruz. Porto maçına gideceğim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Porto maçına simüle edelim. Porto maçını ben oynayacağım. Son on altı turundayız. Porto deplasmanında bu maçı kesin olarak almamız gerekiyor abi. Takım yönetimi diyelim şöyle. Messi yorgun, David Alaba yorgun. Yapabileceğim bir şey yok yorgunlara. Messi garanti oynamak zorunda. David Alaba da aynı şekilde. Maç günü diyelim. Porto deplasmanındayız. İlk maçı iki bir yenildik kendi evimizde. Simüle et dedim. üç bir kazanıyoruz. üç bir kazanıyoruz. Çeyrek finaldeyiz Avrupa Ligi'nde. dört üçlük toplam skorla Messi iki tane saplamış. En-Nesyri de bir tane saplamış. Önce bir sıfır öne geçmişler. Sonra En-Nesyri ve Messi ile coşturmuşuz. UEFA Avrupa Ligi'nde çeyrek finaldeyiz. Evet. Porto'yu üç bir mağlup ederek deplasmanda çeyrek finale kaldık. Galatasaray Roma penaltılarda Galatasaray'ı elemiş. Galatasaray ilk maçı üç sıfır kazanmış. Sonra Roma içeride Galatasaray'ı yenmiş ve penaltılarda Roma elemiş Galatasaray'ı. Galatasaray elenmiş. Çeyrek finale kalamamış. Son altı turunda elenmiş Galatasaray. Kimle eşleştik onu merak ediyorum. Atletik Bilbao ile eşleşmişiz. Adana Demirspor maçına geleceğim.
Çünkü Çünkü şunu şimdi söyleyeceğim, Alanyaspor maçındayız. Çünkü arkadaşlar iki iki berabere kaldık Alanya'yla. Çünkü şöyle bir şey var. Avrupa Ligi maçından hemen önce üç gün önce lig maçı olduğu için lig maçında çok yoruluyor oyuncular. Trabzon deplasmanındayız. iki iki berabere kaldık bu arada. Kötü oluyor. Beraberlikler olmasın abi. Adana Demirspor maçındayız. O yüzden Adana Demirspor maçında rotasyona gideceğim. Adana Demirspor maçından hemen sonra Atletik Bilbao maçı olduğu için, oyuncular yorulduğu için rotasyona gitmek zorundayım. Messi yerine bu arada Dzeko yetmiş yediye düşmüş lan oynamadığı için herhalde. Saint-Maximin kalsın. Yorulan Modric vardı galiba. Modric çıksın şöyle, şey, İsmail girsin. Carvajal yoruluyordu. Mert Müldür oynasın. Acuna yerine Acuna yerine Osayi Samuel oynasın. David Alaba yerine de Çağlar Söyüncü oynasın. Evet, yorulanları çıkardım. Hızlı simüle dedim. Adana deplasmanındayız. dört bir kazandık. Szymański atmış, e, Maximin atmış, Fred atmış, Szymański atmış. Başta kırmızı kart görmüşler zaten. Atletik Bilbao maçına geldik. Çeyrek finaldeyiz. Deplasmanda oynayacağız ilk maçı. Kadroyu hiç bozmadan hızlı simüle et dedim abi. iki iki berabere kalıyoruz deplasmanda. Kim atmış golleri? Modric penaltı kaçırmış bu arada altıncı dakikada. Berenguer atmış, Szymański atmış, Acuna atmış bizden. Sunset atmış son dakikada. Son dakikalarda yetmiş dokuzda. iki iki berabere kalmışız. yüzde altmış yüzde kırklık bu arada üstünlüğümüz var toplu oynamada. İkinci maça geçeceğiz hemen. Hızlı simüle et dedim. Konyaspor maçını içeride dört iki kazanıyoruz. Acuna, En-Nesyri, En-Nesyri hat-trick yapmış En-Nesyri, güzel. İçeride Atletik Bilbao maçındayız. Avrupa Ligi'nde ilk maçı iki iki berabere, hızlı simüle et dedim abi. iki bir kazanıyoruz. Yarı finaldeyiz. Djiku atmış, Messi atmış abi. Devriye atmış ilk golü. bir sıfır yapmışlar. Sonra Messi ve Djiku'yla iki bir çeyrek finali geçiyoruz. UEFA Avrupa Ligi'nde Fenerbahçe ile yarı finaldeyiz. İçeride Başakşehir'le oynuyoruz. iki bir kazandık. Abi ligde durum ne? Hiç bilmiyorum gerçekten. Galatasaray deplasmanındayız. O maçı kendim oynayacağım. Kendim simüle edeceğim daha doğrusu. Bu maçı kaybedersek şampiyonluk gidiyor diyebiliriz yani kısaca. Galatasaray maçındayız. Rams Park'ta bakalım simüle et dedim. bir sıfır kazandık. Güzel bir Galatasaraylı olarak Fenerbahçe'nin galibiyetine seviniyorum şu an. En-Nesyri atmış ve ligde gerçekten çok kritik bir galibiyet aldık. Geçen sezonun maçı gibi olmuş. bir sıfır kazandık. O maçta Çağlar atmıştı golü. Bu maçta En-Nesyri atmış. bir sıfır kazandık Rams Park'ta. Sırada Anderlecht maçı var. Anderlecht maçına doğru gidiyoruz. Maç günü dedim abi. Anderlecht deplasmanındayız. Yarı finaldeyiz. İlk maçta saat on birde maç. Kadroyu hiç bozmuyorum. Hızlı simüle et dedim abi. iki bir kazandık. İlk maçta iki bir kazanıyoruz. Modric yine penaltı kaçırmış amına. Cengiz Ünder girmiş. Messi çıkmış. Carvajal atmış. Szymański atmış son dakikalarda. Leoni farkı biri indiren golü atmış. İlk maçta Anderlecht'i deplasmanda iki bir mağlup etmeyi biliyoruz. Yarı finalde Hatay Spor maçına bu şekilde çıkacağız. Hızlı simüle et dedim. İçeride Hatay Spor'u iki sıfır yendik. Saint-Maximin ve o Saint-Maximin iki gol atmış. Maçı kazandırmış bize. Yarı finaldeyiz. İlk maçı iki bir kazanmıştık deplasmanda. Bakalım içeride Anderlecht'i ne yapacağız? Hızlı simüle et dedim abi. Kadroyu hiç bozmadan bir bir beraber kalıyoruz ve Avrupa Ligi'nde finaldeyiz. Yine Leoni atmış bu arada yetmiş ikinci dakikada. Szymański atmış, bir sıfır öne geçirmiş bizi. Leoni bir bir beraberliğe getirmiş maçı, eşitliği sağlamış. Kasımpaşa deplasmanında bu on birde çıktı. Kızıl Simüle ve dört bir kazandık. En-Nesyri iki tane atmış. Tad En-Nesyri hat-trick yapmış. Tadiç de bir tane atmış. dört bir kazandık Kasımpaşa deplasmanında. Avrupa Ligi finalinde Roma'ya karşıyız. Bakalım Roma'yı finalde yenebilecek miyiz? Kupayı alabilecek miyiz? iki bin yılından sonra Galatasaray'dan sonra Türkiye'ye Avrupa Ligi kupasını sokabilecek miyiz? Bu ne lan? Bu Dybala mı lan? Neyse. Roma Fenerbahçe finalindeyiz. Bilbao stadında kupayı görüyoruz. UEFA Avrupa Ligi kupasını. Talisca bu arada Roma'ya gitmiş. Anderson Talisca UEFA Avrupa Ligi finalinde ilk düdük geldi. En-Nesyri'nin vuruşuyla final başladı. Fenerbahçe'mize başarılar diliyorum. Acuna, Szymański'den David Alaba. Tekrar Szymański. Şimdi Szymański, Acuna. Acuna içeride En-Nesyri'yi gördü. Orta geldi En-Nesyri'den önce savunma uzaklaştırdı. Şimdi tekrar Acuna. Kafayı vurdu Szymański. Şimdi döndü Modric'e. Modric'ten Messi. Messi En-Nesyri ile buluşturdu topu. En-Nesyri çok açtı ayağından. İyi pas yapan şu an Fenerbahçe. Roma'ya karşı üstünlük kurduk. Talisca ceza sahasına doğru. Aman diyelim. Aman diyelim. Hakem penaltı dedi. Alaba'nın eline çarptı. Bu pozisyonda Talisca'nın şutunda Alaba'nın eline çarpıyor. Roma penaltı kullanacak. yirminci dakika. Haydi Livakovic. Penaltıların ustası Livakovic. Dybala topun gerisinde. Şut ve top ağlarımızda. Dybala Roma'yı bir sıfır öne geçiriyor. Ve kendine ait, kendine has gol sevincini yapıyor. Paulo Dybala bir sıfır mağlup durumdayız şu an. Dybala sol tarafa doğru yollamış topu. Ben sağ tarafa yollar diye atladım da olmadı. Talisca döndü Dybala'ya. Dovbyk. Dovbyk'ten Cristante vurdu. Livakovic çıkardı. Cristante'nin şutunda Livakovic gole izin vermiyor. Saint-Maximin. Saint-Maximin döndü Acuna. Acuna'dan Szymański. Szymański şut ve kaleci Ryan. Ryan, Ryan, Ryan. Szymański'nin şutunda gole izin vermiyor. Jose Mourinho'yu görüyoruz. Köşe vuruşunu Modric ile kullanacağız. Orta geldi. Modric'in ortası. Pasını aktardı. Szymański. Messi. Offside yok. Lionel Messi orta En-Nesyri'den önce ve penaltı, penaltı, penaltı. En-Nesyri'ye yaptığı müdahaleden sonra orada Mancini'nin hakem penaltı noktasını gösterdi. İşte burada eline çarpıyor galiba. Penaltıyı kullanacağız Messi ile. UEFA Avrupa Ligi finalinde ilk yarı son ilk yarının son dakikasına Messi ile penaltı kullanıyoruz. Messi Messi vurdu ve gol attı. bir bir. Messi ile beraberliği yakalıyoruz. Mourinho'nun sevinci. Dzeko da, Oosterwolde de orada yedek kulübesinde seviniyor. Messi Dybala gibi sol tarafa topu ağlara gönderiyor Lionel Messi. Kaleci Ryan sadece bakıyor topa. Mourinho'nun sevinci. Messi ile bir bir beraberliği yakaladık. Lionel Messi de dördüncü golünü atmış oldu Avrupa Ligi'nde. Talisca. Anderson Talisca. Asiktir. Dovbyk. Dovbyk vurdu.
Çok kaçırdık orada, çok kaçırdık. Top ağlarımıza gidiyor. Dovbyk'in golü. Oha lan, kameraya girdi adam. Roma iki bir önde. Saint-Maximin kaçırdı Acuña'yı. Acuña'nın önünde boş bir alan. Acuña gördü En-Nesyri'yi. Geçmedi En-Nesyri'ye. Dybala. Saud. Baskımız sürüyor. Mancini. Saud. Girdik araya. Şimdi Maximin. En-Nesyri gördü. En-Nesyri. Şut. Çok kötü bir şut. En-Nesyri ayağına sokayım En-Nesyri. En-Nesyri net gol pozisyonunu kaçırıyor. Angelino döndü Talisca'ya. Talisca. Talisca o da döndü. Dovbyk. üç bir. Hay am koyacağım ya. Abi orada En-Nesyri ile atsak var ya. Çok başka şeyler konuşuyorduk şu an gerçekten. Talisca, Dovbyk ve gol. Finalde üç bir önde Roma. Talisca. Talisca girdi içeriye. Şutunu attı. Anderson Talisca harika bir gol attı. Abi ayak dışı muhteşem bir gol. Tebrik etmekten başka bir şey yapamam şu an. Harika bir gol abi. Müthiş bir gol. Anderson Talisca. Bir de böyle izleyelim golü. Ayak dışıyla harika bir gole imza attı. Livakovic'i de mağlup etti Anderson Talisca. Şu an yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Yine kupa kaybedeceğiz. Szymański, tekrar Modric. En-Nesyri. En-Nesyri şutunu attı kaleci Ryan. Allah geliyorlar. beş yemeyelim, beş yemeyelim. Mo Livakovic. beş yemedik. Modric'ten önce Cristante yapma abi. Adamlar da yoruldu tabi. Biz yani biz yap. Offside, offside. beşi yemedik. Övündüğümüz şeye bak, beşi yemedik diye övünüyoruz ya. Ve kupanın sahibi Roma oluyor. Of. Güzel ilerledik. Güzel transferler de yaptık. Messi ile beraberliği yakaladık son dakikada. İlk yarının son dakikasında ama Dovbyk ve Talisca fişi çekti abi. Talisca'nın o golünü gerçekten ayakta alkışlarım. Ayak dışı güzel bir gol attı. Kupa Roma'nın oluyor. Kupanın sahibi Roma oluyor. Evet. Kupa töreni biz de izliyoruz. Kaldırın abi. Oy, üç iki bir hop. Avrupa Ligi şampiyonu Roma oluyor. Bu arada Göztepe maçı da son maç olacak. Ligin son maçı. Avrupa Ligi'nde finale kadar kaldık. En azından finale kadar kaldık. Bu arada Beşiktaş'la aramızda üç puan var hala. Averaj farkını bilmiyorum. Bu maç gerçekten çok kritik. İkinci lig galiba yine garantiledik. Göztepe maçındayız. üç bir kazandık Göztepe maçını. En-Nesyri, Szymański ve Szymański iki tane saplamış. Evet, şimdi önemli olan ligde şampiyon olduk mu? Olamadık mı? Ligde şampiyon olamadık. Ligde yine ikinci olduk. Yıllardır değişmeyen kaderimiz yine burada da devam ediyor F C yirmi beşte. Beşiktaş birinci oluyor seksen dört puanla. Trabzon üçüncü. Galatasaray dördüncü. Biz ikinci oluyoruz. seksen bir puanla ikinci oluyoruz. Yine bir sezonu kupasız geçiriyoruz. Finalde Avrupa Ligi kupasını verdik Roma'ya. Süper Lig'de de hiçbir şey yapamadık. Türkiye kupasından da elenmiştik hatırlıyorsunuz. Beşiktaş'a elenmiştik. Gollere bakalım. Gol krallığında Rafa Silva birinci, Osimhen ikinci, En-Nesyri üçüncü yirmi üç golle, Szymański on sekiz golle, Messi on bir gol atmış. Asist krallığında Szymański var on Asist Ortiz asist kral olmuş. Messi sekiz asist yapmış. Maximin var altı asist. Gol yenmeyen maçta Volkan Babacan birinci. Bizden Livakovic beş maçta gol yememiş, on ikinci olmuş. Avrupa Ligi'nde Avrupa Ligi'nde gol kralı Heung-min Son olmuş Tottenham'dan. Victor Osimhen var Galatasaray'dan dokuz golle. Bizden bizden kimse yok. Avrupa Ligi'nde final finale kalmamıza rağmen kimse yok. Asist krallığında Szymański var. Birinci, altı asist yapmış. Başka da kimse yok bizden. Barış Alper var üç asist. Livakovic var dördüncü olmuş. beş maçta gol yememiş. Ya güzel. Türkiye Kupası'nda hemen elenmemize rağmen ikinci. Hatta birinciliği paylaşmış Szymański Tayyip'le. Başka Immobile'yi gördük orada. Fred bir gol atmış. Asist kralı Modric olmuş. Güzel. Başka da bakmamız gereken bir yer kalmadı. Türkiye Kupası'nı Samsunspor kazanmış. Beşiktaş'ın elinden almış. Süper Kupayı Bergamo Calcio almış. Milan oluyor galiba. Şampiyonlar Ligi'ni Lombardiya almış. Inter almış Şampiyonlar Ligi'ni. Inter Dortmund finali. Inter almış Şampiyonlar Ligi'ni. Roma'yı Avrupa Ligi'ni Roma aldı elimizden dört bir yenerek bizi. Konferans Ligi'ni Fiorentina kazanmış. Betis'i üç bir yenerek. Evet, en fazla gol atan o rolü değiştirdikten sonra zaten En-Nesyri olmuş. sıfır asist yapmış bu arada. sıfır asist reis. Sadece gol atmış. yirmi yedi gol atmış. Szymański en çok gol katkısı sağlayan isim olmuş. yirmi altı gol on altı asist yapmış. Messi on beş gol on bir asist yapmış. Saint-Maximin sekiz gol sekiz asist yapmış. Modric beş gol sekiz asist yapmış. Fred dört gol altı asist yapmış. Tadic dört gol dört asist yapmış. Tadic'i az maçta oynatmıştım. Dzeko dört gol atmış. Djiku üç gol atmış derken goller, asistler bu şekilde. Evet, Livakovic de bir asist yapmış bu arada. Bakmamız gereken her şeye baktık. Bugünkü Rebuild videomuzdan bu kadardı. Bayağı uğraştığım bir video oldu. Bir saati geçen bir video. Kendinize iyi bakın. Diğer ki Rebuild videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.